Bu proje arkadaşlar tabii esas itibariyle AK Parti'nin e, bir projesi. Bu projenin sosyoekonomik dayandığı temelde bir istatistiğe dayanıyor. Özellikle son dönemde, son bir iki yıl içerisinde kira fiyatlarındaki artışla birlikte konut ihtiyacının yüksek olduğuna dair istatistiki veriler vardı. Bu çerçeve içerisinde bir konut, yirmi beş bin konut üretme projesi ortaya konulmuş bulunuyor. Tabii burada Merkezefendi Belediye Meclisi olarak alınmış herhangi bir karar yok. Şu an yürütülen çalışmalar zaten ön talep toplama şeklinde. Biraz vatandaşlarımızın istekleri, talepleri hangi doğrultuda? Örneğin iki artı bir mi isteniyor? üç artı bir mi, e, daha çok talep ediliyor? Evliler mi, bekarlar mı daha çok talep ediyor? Çocuklu olanlar mı daha çok talep ediyor? Emekli olanlar mı daha çok talep ediyor? Bu konularla ilgili bir ön talep toplama, istatistiki verileri elde etme çalışması. Bizim Merkezefendi Belediyesi olarak bu konuyla ilgili, e, belediye meclisinde aldığımız bir karar olmadığı gibi belediyemiz bütçesiyle ilgili de, e, bir inisiyatifimiz şu aşamada yok. Bu proje esas itibariyle finansmanı, e, normal kredi, e, zemininde bankaların finansmanı yöntemiyle finanse edilmesi düşünülen bir, e, proje. Tabii Türkiye'de faizlerin düşmesiyle, e, birlikte artık, e, gayrimenkulleri, daireleri finanse etmek daha kolay hale geldi. Ben eski bir bankacıyım biliyorsunuz. Eskiden bizim yaptığımız dönemdeki bankacılıkta özellikle arsalar teminat olarak kabul edilmezdi. Oysa ki şu an arsalar dairelerden daha fazla, e, teminat olarak bankalar tarafından kabul ediliyor. Faizlerin düşmesiyle birlikte artık, e, Türkiye'de konutları, daha doğrusu uzun vadeli finansman sağlama imkanları artmış görünüyor. Eskiden bizler, bizim yaptığımız dönemde, e, bir yıl ortalama vadeden uzun kredi hele T L bazında kullandırılmazdı. Ağırlıklı döviz kredileri kullandırılır. O da yirmi dört eşit taksitle kullandırılırdı. Onun da ortalama vadesi on iki aydır. Tabii faizlerin düşmesiyle birlikte Türkiye'de vadeler uzamaya başladı. Taksit sayıları uzamaya başladı. Böylece de konut sektörü finanse edilebilir bir hale geldi. Dolayısıyla Sayın Bakanımızın Ziraat Bankası ve Halk Bankası ile E, uzun süreden beri yürütmüş olduğu finansmanla ilgili görüşmeler neticesinde Denizli'de yapılacak olan yirmi beş bin konutun finansal anlamda kolaylıkla finanse edilebileceği noktasında bir e, görüş ortaya e, çıkmış e, durumda. E, ve de bu çerçevede bu konutların yapılması e, düşünülüyor. İnşallah yapıldığı takdirde de özellikle Denizli'deki dar gelirli vatandaşlarımızı rahatlatacak e, bir inisiyatif alınmış olur. Tabii buradaki bu projedeki ağırlıklı e, hedef hiç konutu olmayanlar e, noktasında e, vatandaşlarımızın desteklenmesi e, anlamında bir e, proje. İnşallah gerçekleştiği takdirde Denizli için önemli bir artı olur. Tabii bir finansman meselesi e, söz konusu olduğu zaman da yaklaşık bu projelerin maliyet bedellerinin iki milyar T L, yani eski tabirle iki katrilyon lira civarında olduğu ya da olması öngörülüyor. Buna şöyle bakmak lazım. Bu para sonuç itibariyle e, Denizli'ye Denizli'ye e, piyasaya e, ortalama üç yıl içerisinde, ortalama valörle üç yıl içerisinde yapıldığını düşünürsek konutların, e, bu iki katrilyon paranın üç sene içerisinde piyasaya gireceğini, ortalama vadenin de taksitler anlamında on yıl olduğunu düşünürsek, on yılda geri ödeme söz konusu olacaksa eğer, Denizli'nin iki katrilyon T L bir rakamla yedi yıl sermaye anlamında destekleneceğini de söylemek, e, mümkündür. Yani bankacılık anlamında. Bunun tabii inşaat sektörü çok fazla kalemi olan bir sektör. E, yani üç bine yakın herhalde, yanlış hatırlamıyorsam, kalemi olan bir sektör. E, böyle bir sektöre böyle bir paranın, e, girecek olması da, e, Denizli piyasasını hareketlendirecek. Bundan bütün, e, vatandaşlarımız istifade edeceklerdir. E, sonuç itibariyle burada yirmi beş bin konutun yapılması anlamında birim gün anlamında çok ciddi bir işçilik doğacağı ortada. Sonuç itibariyle bu paralar sadece malzemeye verilmeyecek, aynı zamanda işçiliğe de aktarılacak. Dolayısıyla, e, inşallah gerçekleşir, e, diye düşünüyorum. Gerçekleştir, e, gerçekleştiği takdirde, e, Denizli'de hem malzeme satanları hem de emeğiyle çalışan insanları, e, destekleyecek çok önemli bir proje olduğunu, e, düşünüyorum. Bu anlamda da altının dolu olduğu, e, Bunu ifade etmek istiyorum. Tabii buradaki e, siyasi soruyu çok cevaplamak istemiyorum ama bir sicille ilgili bir şey var. E, bu asla e, düşünülemez, kabul edilemez. E, burada ön talep formlarında verilen bilgiler e, gizlilik esasında mutlaka korunacaktır. E, bu hiç kimsenin e, sicilini tutmak e, ne beledi- belediyenin görevidir ne de başka birisinin e, görevidir. Dolayısıyla böyle bir şeyin düşünülmesi söz konusu dahi e, olamaz. Hiçbir vatandaşımızın kendi mali bilgilerine ilişkin, ailevi durumuna ilişkin bilgileri kimseyle paylaşılamaz. E, bunun bir kaydı küreği tutulamaz. Sadece bu konut, yapılacak konutlarla ilgili bir karar verme anlamında istatistiki veri olarak kullanacağız. Ama seçim e, dönemlerinde nasıl oy veriyoruz? Yani vatandaşlarımız oy e, kararını nasıl veriyorlar? Partilerin projelerine bakarak e, karar veriyorlar. Yapmak istediklerini nasıl yapacaklarına bakarak karar veriyorlar. Sonuç itibariyle AK Parti'de yirmi beş bin konut yapacağını taahhüt ediyor. E, biz tabii ben AK Partiliyim, kimliğimi gizleyecek e, değilim. E, ben AK Parti'nin tek başına iktidar olmasını istiyorum. İstikrarın devam etmesi anlamında. Böyle bir şey milletimizin demokratik hakkı çerçevesinde gerçekleşmesi durumunda elbette ki AK Parti vermiş olduğu bu sözün arkasında duracaktır ve yirmi beş bin konutu yapacaktır. Elbette ki bu iktidar olmakla ilgili bir şey. İktidar olduğunuz zaman söz verdiğiniz, taahhüt ettiğiniz projeleri gerçekleştirmek durumundasınız. Gerçekleştiremezseniz vatandaşımız dört sene sonra yapılacak seçimde bunun hesabını soracaktır. Zaten e, dünyanın bütün ülkelerinde demokrasiler hesap sorma rejimidir. Hesap verilebilirlik rejimidir. Bu anlamda da AK Parti bugüne kadar birçok seçimde hesap vermiştir. E, projelerini ortaya koymuştur. E, siyaset geçmişe dönük yapılmıyor. Geçmiş için yapılmıyor. Gelecek için yapılıyor. Yani projeksiyonlarla, simülasyonlarla önümüzdeki dört yıl için ne dediğinizle ilgili yapılıyor. Geçmiş geçmişte kaldı. Geçmişi e, bugün elimize alıp tekrar yaşamamız mümkün değil. Dolayısıyla bütün partiler kendi felsefeleri çerçevesinde önümüzdeki dört yılla ilgili projeksiyonlarını, projelerini ortaya koymak zorunda. Çünkü Türk demokrasisi artık projeler üzerinden e, işliyor. E, vatandaşlarımız e, demokratik olgunluğa e, sahipler. Türkiye bu konuda çok önemli deneyimler ve tecrübelere sahip. E, bu anlamda da her partinin yapmak istediklerini, projelerini vatandaşımız görecektir ve yedi Haziran'da Türkiye'de bu konularda Tek vücut e, şekilde bu işi destekleyeceklerini düşünüyorum. Tabii yedi Haziran'da bir karar vereceğiz. O kararın neticesi çerçevesinde bunlar e, konuşulur. Ben Merkezefendi Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin, diğer belediyelerin sadece bu AK Partili belediyeler ve ilçelerde değil, aynı zamanda Çal Belediyesi'nde, Bekilli'de iki yüz elli e, talebin e, aşıldığı ilçe ve e, ilçelerde, belediyelerde de bunların yapılması e, planlanıyor. Yani sadece AK Parti'nin kazandığı yerlerde değil, Bekilli'de de, Bozkurt'ta da, e, Buldan'da da, e, Çal'da da mutlaka konut ihtiyaçları, konut talepleri e, var. Dolayısıyla bunun mutlaka değerlendirilmesi gerekir. Belediyelerin de bu konuda mutlaka üzerine düşen vazifeler olacaktır. E, bunun yapıl, e, yapılacağını ben e, düşünüyorum. Tabii sizin söylediğiniz seçim vaadi meselesine gelince, hani onu bir siyaset biliminde şöyle algılarız. Eskiden bir şey seçim vaadi e, ile söylendiği zaman, seçim vaadidir bu dendiği zaman e, onun yapılma ihtimali yok anlamında e, bir şeydi. Oysa ki bugün e, Türk demokrasisinin geldiği noktada artık e, seçim vaatleri e, bir projeksiyona bağlı olarak bir önümüzdeki yetki alınan dört yılla ilgili yapılmak üzere söyleniyor. Yani artık Türkiye'de eski siyaset yok. Yani eskiden hatırlarsınız Türkiye'de e, seçimden önce veririz, sonra getirirsin, diğer tekini verir seçimden sonra gibi popülist yaklaşımlarla Türkiye'de siyaset yapıldı. Bunlar seçim e, vaatleridir, seçim yatırımlarıdır. Bu anlamda eski jargonda, eski terminolojide gerçekleşme ihtimali olmayan anlamda seçim vaatleriydi bunlar. Ama bugün gelinen noktada her parti kendince e, elbette ki seçim var. E, seçimde de vatandaşlarımız kimsenin kara kaşına, kara gözüne oy verecek durumda değiller. Türk demokrasisi farklı bir noktada artık. Herkes kendi yapmak istediklerini ortaya koyacak. Vatandaşlarımız da bunu değerlendirecek, bir karara e, varacak. Milletin iradesi ortaya çıkacak. Bu anlamda ben hiçbir partinin e, projesini eleştirmedim de bugüne kadar biliyorsunuz. E, asıl projesizliği biz eleştirmemiz lazım. E, bu seçimler artık Türkiye'nin geldiği bu iki bin on beş yılında projesi olmayanın siyasette kulvar dışı kalması lazım. E, çünkü Türk demokrasisi o noktaya, o olgunluğa e, ulaştı. E, kimse artık annesinin margarinini e, kullanmıyor. E, Türkiye'de eğitim seviyesi de çok yükseldi. E, kimse babasının partisine e, oy vermiyor. E, Çok değişik parametrelerle, çok değişik bakış açılarıyla Türkiye'de oy kullanma davranışı ortaya çıkıyor. E, bunu yapılan araştırmalar da gösteriyor. Yapılan anketlerde sadece hangi partiye oy vereceksiniz diye sorulmuyor. Biliyorsunuz AK Parti mesela sürekli yaptırır. Her, her e, ay anket yaptırır. Şu konuyla ilgili, çözüm süreciyle ilgili ne düşünüyorsunuz diye sorar. E, çünkü